Karagöz'üm ne yapıyorsun?
İyi Hacivat'ım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, sağ ol. Sana bir tane bilmece sorayım mı?
Sor Hacivat'ım.
Arabadan atladı, pantolonu patladı.
<laughs> Karpuz Hacivat'ım.
Aferin sana Karagöz'üm.
Bu bilmeceyi e, kendim uydurmuştum ama kendim e, uydurdum bildim yani.
Parası nereden biliyordun bu bilmeceyi?
Eskiden ben bebekken nene öğrettiydi. <laughs>
Demek ki yarın hatırlayacaksın.
Hatırlıyorum Hacivat'ım.
Tamam Karagöz'üm. Sana bir tane daha bilmece sorayım mı?
Sor Hacivat'ım, istediğin gibi sor.
Pazar, pazara gittim. Bir tane eve gördüm. Bir tane. Hadi saniyelerin kaldı. Söylüyorum cevabı.
Ben söylerim Hacivat'ım.
Söylüyorum Karagöz'üm.
Kara Hacivat, kara gibi bir şey yani.